Selam. Bugün senin için hazırladığımız kaynaklara bir göz atacağız. Odak noktamız on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu ve çok katmanlı bir konu. Din değiştirme.
Evet.
Yani hem İslam'a geçiş, ihtida dediğimiz durum hem de İslam'dan ayrılma yani irtidat.
Aynen.
Bu kararlar çok kişisel görünüyor ama aslında işin içinde ne kadar siyaset, toplum, hatta bazen bildiğin hayatta kalma mücadelesi var onu anlamaya çalışacağız. Kaynaklarımız Selim Deringil'in çalışmaları başta olmak üzere dönemin belgeleri.
Evet, evet. Gerçekten de on dokuzuncu yüzyılda o din hanesi var ya, basit bir inanç beyanının çok ötesinde anlamlar taşıyordu. Şey, Mac- mesela bin sekiz yüz kırk dokuzdaki o Macar ve Polonyalı mültecilerin durumu çok çarpıcı bir örnek.
Ha evet, o mesela.
Avusturya ve Rusya bastırıyor iadeleri için. Osmanlı yönetimi de hani kaynakların deyimiyle bu mültecilere İslamiyet'i seçme seçeneğini hafifçe ima etmiş.
Hafifçe ima. İlginç bir ifade. Yani zorlama yok ama bir yol gösterme var gibi.
Aynen öyle. Yani bir nevi diplomatik bir manevra bu. Hem mültecileri kurtarıyor iadeden hem de Osmanlı diyor ki bakın bana sığınanı korurum. Zekice aslında.
General Bem mesela Murat Paşa oluyor, Kmetgelti, İsmail Paşa.
Evet, işte bu isimler ihtidanın nasıl bir sığınma, bir hayatta kalma stratejisine dönüştüğünü gösteriyor. Ama tabii Osmanlı diplomasisi için de hassas bir durumdu bu. O dengeyi tutturmak lazımdı.
Peki bu hafifçe ima edilen din değiştirme ne kadar içtendi? Yoksa tamamen bir formalite miydi o an için? Hani bir tür pasaport gibi miydi?
Ya işte kaynaklar farklı motivasyonlar olabileceğini söylüyor. Elbette bazıları için bu tamamen stratejik bir karardı. Hayatta kalmak, yeni bir başlangıç yapmak için bir araç yani.
Anladım.
Emsiyenler, hatta dediğin gibi Osmanlı ordusunda önemli yerlere gelenler de olmuş. Yani başlangıç sebebi ne olursa olsun sonuçlar kişiden kişiye değişiyor. Bir de madalyonun öbür yüzü var tabii, İslam'dan ayrılma yani irtidat. Bu geleneksel olarak şeriata göre yani İslam hukukuna göre cezası ölüm olan bir durum.
Evet, klasik fıkıhta yeri belli.
Fakat on dokuzuncu yüzyılda özellikle batılı güçlerin, mesela İngiliz elçisi Strafford Canning gibi figürlerin yoğun baskısıyla Osmanlı yönetimi bu cezayı uygulamaktan fiilen vazgeçiyor.
Uygulamıyor ama.
Ama işin ilginç yanı yasa kağıt üzerinde duruyor.
Neden?
Çünkü iç kamuoyunu, muhafazakar kesimleri ürkütmek istemiyorlar.
Uygulamıyorlar.
İşte tam o zevahiri kurtarma dediğimiz şey bu. Yani görünüşü kurtarma politikası. Yasa var ama uygulanmıyor.
Osmanlı modernleşmesinin o tipik ikilemlerinden biri aslında bu, değil mi? Gelenekle Batı baskısı arasında bir denge kurma çabası.
Aynen öyle.
Ama bu uygulanmama hali bile mutlak bir güvence sağlamıyordu. Mesela devlet misyonerlik faaliyetlerine ya da din değiştirmeyi teşvik edenlere karşı hala sertti.
Ha, yani öyle tamamen serbestlik de yoktu.
Yoktu tabii. Örneğin Protestan misyonerlere yardım ettiği için sürülen Ahmet Tevfik Efendi gibi isimler var. Bu da gösteriyor ki o hassasiyet devam ediyor. Yani görünüşü kurtarmak herkes için aynı kapıya çıkmıyordu.
Bu zevahiri kurtarma politikası gerçekten ilginçmiş. Peki ya görünüşte bile kurtaramayanlar? Yani kimliğini tamamen gizlemek zorunda kalanlar var mıydı o dönemde?
İşte orada da kripto Hristiyanlık, yani gizli Hristiyanlık dediğimiz olgu karşımıza çıkıyor. Bu da zevahiri kurtarmanın başka bir boyutu aslında.
Gizli Hristiyanlık.
Evet, özellikle Karadeniz'deki Kurumlular veya İç Anadolu'da Akdağ Madeni civarındaki İstavriler gibi topluluklar. Bu insanlar kamusal alanda Müslüman gibi yaşıyorlardı.
Nasıl yani?
Müslüman isimleri taşıyorlar, vergi kayıtlarında Müslüman görünüyorlar, hatta bazen camiye falan gidiyorlar ama evlerinde gizlice Hristiyan inançlarını, ibadetlerini sürdürüyorlar.
İnanılmaz. Peki bu biliniyor muydu çevrelerinde?
Genellikle yerel düzeyde bilinen bir açık sırdı bu durum. Yani komşular falan üç aşağı beş yukarı biliyordu durumu. Devlet ise bu gruplara hep bir şüpheyle yaklaştı.
Anlıyorum. Devlet ne yapıyordu peki?
Bazen pragmatik davranıp göz yumuyordu belki, hani bölgedeki istikrar bozulmasın diye ya da kanıtlamak zor olmadığı için. Ama özellikle Tanzimat reformları ve yükselen milliyetçilik akımları ile birlikte bu gizli kimlikler daha çok sorun olmaya başladı.
Neden peki?
Çünkü devlet bu grupları resmen Müslüman kabul ediyor ya, onların tekrar açıkça Hristiyanlığa dönme talepleri devlet nezdinde irtidad olarak görülebiliyordu.
Yani hem devlet hem de çevreleri için çok karmaşık bir durum. Peki bu insanlar tekrar açıkça Hristiyan olmak istediklerinde sadece devlet mi tepki gösteriyordu?
İşte işin bir başka ilginç yanı da o. Tepki sadece devletten gelmiyordu. Bu kişilerin Hristiyanlığa geri dönmesi bazen kendi eski Hristiyan cemaatleri tarafından bile hoş karşılanmayabiliyordu.
Neden ki?
Bir tür ulussuzlaşma gibi görülüyordu. Yani sen görünürde Müslümanlaşarak bizden ayrıldın, şimdi geri dönüyorsun. Bu hem samimiyetsizlik hem de cemaatin içindeki dengeleri bozma potansiyeli taşıyor gibi algılanabiliyordu. Yani bu insanlar çift taraflı bir baskı altında kalabiliyorlardı.
Vay canına. Gördüğün gibi on dokuzuncu yüzyıl Osmanlısı'nda o kimlik kartındaki din hanesi kişisel vicdan meselesi olmaktan çok öte, hayatta kalma stratejileri, diplomatik oyunlar, toplumsal baskılar, kimlik pazarlıkları hepsi iç içe geçmiş.
Kesinlikle. Mülteciler, gizli Hristiyanlar, zevahiri kurtarmak zorunda kalan bir yönetim, hepsi bu karmaşık tablonun birer parçası.
Ve tüm bunlar bizi şu düşündürücü noktaya getiriyor aslında.
Evet, tam da onu diyecektim. Devlet bir yandan geleneksel hukuk yani şeriat, diğer yandan modernleşme yani tanzimat ve uluslararası talepler arasında sıkışıp kalmış, görünüşü kurtarmaya çalışıyor.
Kimlikler bu kadar akışkan, bazen açık sır olarak yaşanıyor.
İşte böyle bir ortamda arada kalan o sıradan insanlar için hayat ne anlama geliyordu? İnançlar ve kimlikler söz konusu olduğunda görünüşü kurtarmak, birey için, aile için, cemaat için tam olarak ne ifade ediyordu?
Bu, o dönemin insanların yaşadığı gerilimleri anlamak için gerçekten üzerine düşünmeye değer bir nokta.